Gençler selamlar. Bugün 12. sınıftaki arkadaşlarla yks 2026 için şöyle ilk planımızı yapacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, şimdi gençler yks plan programını yaparken tabii ki de birazcık da teferruatlı detaylı bir çalışmaya ihtiyaç duyacağız. İlk önce yapmam gereken şey haftalık çalışma planını oluşturmak olacak. İster bir defterin, bir dosyan, duvarında bir panon, bir ajandan olsun hiç fark etmez. Haftalık çalışma programını yapmazsam olmaz. Burada önüne ben şöyle bir şey koymanı istiyorum. Şu an mesela Eylül ayından başla ya da Ağustos ayından hiç fark etmez. Sınav sürecine Haziran'a kadar büyük bir takvimin olsun. Genel süreci genel itibariyle görebilmeni sağlayan bir süreç olsun istiyorum çünkü. Şimdi bir yandan okula gideceksin, bir yandan belki dershaneye, belki özel ders alacaksın, deneme kulübüne üye olan arkadaşlarımız var. Yoğun bir süreç beni bekliyor. Dolayısıyla bu takvim üzerinde sen ne zaman neyi bitirmen gerektiğini aslında bu takvim üzerinde uygulayabilirsin. Haftalık planlamanı hele ki sadece okula gitmeyip takviyeler de alıyorsan bu plan üzerinde belirlemen çok çok kıymetli. Haftalık planlarda elbette bu seviyeme, bulunduğum yere, TYT'deki ve AYT'deki netlerime göre çok çok değişmekle birlikte lütfen haftalık programına spesifik olan belli başlı şeyleri koymayı unutma. Mesela nedir bu? Paragraftan rutin yapmak gibi, problemden rutin yapmak gibi ya da geometriden rutin yapmak gibi. Bu tabii ki ihtiyaç duyduğun duruma göre değişir. Kimi öğrenci çok daha az soru sayısıyla rutini yapar, kimi öğrenci zayıf olduğunu düşündüğü alanla alakalı çok daha fazla soru sayısı çözer gibi. Bu yeri gelecek soru bankasından olacak bazı arkadaşlar için. Yeri gelecek bu rutinleri biz branş denemeleri kitaplarıyla ya da öyle yayınlarla götüreceğiz. O artık size kalmış bir şey. İkinci noktada okul, Tyt, ayt dengesini korumak. Bu bizim için çok kıymetli. 12. sınıfta belki de en çok zorlandığımız şey gerçekten gençler hem okul hem dershane tarafını birlikte yürütmek. Bir yandan sen eksik kaldığın kısımları çalışmak istiyorsun. Hocam 9-10 TYT'de benim eksiklerim var. TYT'deki eksiklerimi çalışmam lazım. Şunu bir bitireyim ben ondan sonra geçeceğim hocam diyen olabiliyor. Okul bir yandan 12. sınıf konularına başlıyor. Dershane bir yandan hepsini birden aynı anda vermeye başlıyor vesaire. Bu bizim işlerimizi birazcık zorlaştırıyor. Aslında bu durum az önce bahsettiğimiz haftalık planlamayla da birazcık bağdaşan bir durum. Plan programı yaparken ben zaten buna dikkat etmek zorundayım. Peki burada neye dikkat edeceğim? Kitabımı, defterimi önüme aldım. Ben burada Tyt ve ayt dengesinde ilk önce şunu yapabilirim. TYT'deki eksiklerimi belirleyebilirim. Bu eksiklerim sadece konu çalışma üzerine olmak zorunda değil. Konu eksiklerimin olduğu bir liste yaparım ya da konum tamdır. Tek tük böyle hatırlamaya ihtiyaç duyarım ama soru çözümüyle, pratik yapmayla alakalı bir çalışmaya ihtiyacım vardır. Bunları lütfen üşenmeyin. Önünüzdeki bence bir yerde kayıtlı bir şekilde kalsın, ajandanıza not edin. Konu eksiğim mi var, soru çözümüne mi ihtiyacım var, bunu belirleyeyim. Artı AYT kısmına geliyorum. AYT'de ben ne gördüm? Eğer ki farklı bir çalışma yapmadıysam, 12 konularına yazdan başlamadıysam, özellikle matematik kısmı için sen burada şunu yapabilirsin. AYT'de benim 11. sınıftan kalan eksiklerim neler? Ki biliyorsun ki AYT'nin büyük bir kısmını ben 11'de zaten görmüştüm. Şimdi bir yandan da bir tarafa da okulun programını koymanı istiyorum. Okulun programında hangi konularla ilerliyor? Çünkü kimi okulda hocadan hocaya bu farklılık da gösterebilir. 11 konusuyla başlar, 12 konusuyla başlar. Fizikte 11, 12 diye gider. Ama biyolojide belki öğretmeniniz der ki önce 12 ile gideceğiz, sonra 11 ile gideceğiz. Dershanede de bu aynı şekilde geçerli. O yüzden bunu bir belirlemeniz lazım. Öğretmenlerinizden bu bilginin kesinliğini aldıktan sonra planlamanızı konu bazlı olarak lütfen bu şekilde yapın. Üçüncü ve önemli noktamız şu ki gençler, kritik aylarımız var bizim. O bahsettiğim takvim gibi bir şey koyalım dedim ya önümüze. Orada sen gerekirse renkli dikkat çeken bir kalemle üzerine not edeceksin. Kasım dönemi, Ocak-Şubat dönemi, Mart-Nisan dönemi ve tabii ki de sınavın o son dönemi bizim için çok önemli olacak. Burada zaten çalıştığımız süreçte yavaş yavaş fark edeceğiz. Aklınıza bir program olsun. Ağustos ayında başlamış olabilirsin ya da daha öncesinde hiç fark etmez Tyt çalışmalarına. Ağustos, Eylül, Ekim. Bu 3 ayım. Ya da Eylül, Ekim artı Kasım'daki ilk 2-3 haftalık süreç hiç fark etmez. Buralar benim için çok önemli. Eylül, Ekim, Kasım diye birazcık daha yuvarlayalım. Ben burada kendime bir hedef koymak zorundayım. Tyt burada bitecek mutlaka. Hocam bir daha Tyt çalışmayacağız mı? Tabii ki çalışacağız. Ama benim artık Kasım'daki en azından ara tatilden sonra ayt çalışmasına başlamam gerekiyor. 12. sınıf konusu, 11'deki eksiklerim hiç fark etmez. Yani ben bunu yeri geldiğinde tabii ki de yavaş yavaş revize ederim. Çalışmalarımın gidişatına göre bu esneyebilir. Ama istediğim aklımda şöyle bir netlik olması. Eylül, Ekim, Kasım'da ben net olarak TYT'yi bitiriyorum. Kasım'ın sonunda olabilir. Kasım ara tatil dönüşünde olabilir. Ben AYT'ye başlayacağım. Minik minik de olsa bunu yapacağım. O sırada TYT'yi ne yapacağım? Zaten her hafta denemelerime giriyorum. Konularım tamamlandıysa X dersinde, Y dersinde branş denemesi çözebilirim. Kaynaklarımı arttırabilirim. TYT'de mümkünse çok sağlam, benim seviyeme uygun düzeyde iki kaynağım zaten olmalı. Bunları tamamen baştan sona bitirmiş olmalıyım. İçinde bir tane bile benim anlamadığım, karşıma geldiğinde çözemediğim soru olmasın. Bunu nasıl yapacağız zaten? İlerleyen zamanda illaki bunu taktiklerde, tekniklerde, çalışma rutinlerinde konuşacağız. Defterim olabilir, kes yapıştır yapabilirim, sorularımı oraya koyarım. Tekrar tekrar bunun üzerinden geçerim. İkinci noktada Kasım ara tatili sonrası ya da Kasım sonundan sonra AYT'ye başladığım itibariyle artık ne yapacağım? AYT konularını çalışacağım. Tek tük de olsa böyle tekrarlarımı yapacağım. 11'den çalışabilirim, 12'den çalışabilirim. AYT'de benim kullandığım kaynak sayısında hiçbir zaman sınırım olmayacak. AYT kısmında ne kadar çok kaynak tararsam benim için o kadar iyi. Tabii ki de yine kaliteli, nitelikli olması, ÖSYM tarzına uygun olması ve benim seviyeme uygun olmasına çok çok dikkat etmem gerekiyor. Bunu unutmayacağım. Bu takvimim benim önümde duracak ve kritik zamanları yazmam lazım. Ocak-Şubat döneminde ne yapmam gerekiyor? Çalışmalarımın gidişatına göre ben orayı planlayacağım. O yüzden şu anda Ocak'ta şunu yapalım, Şubat'ta bunu yapalım diyemem tabii ki.
Sadece şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. 12. sınıftaki konuları bitirme. TYT'yi zaten ilk dönem bitirelim diyorum. O kalmasın. Eksiklerimin üzerine, sınavlarda soru kaçırdığım kısımlar üzerine sadece çalışmalarla ilerleteyim istiyorum. AYT üzerinden konuları düşünürsek benim size yapacağım en iyi ve en büyük tavsiye kesinlikle sınavdan çok çok daha önce bir vakitte konuları tamamlama hedefi koymak olur. Maksimum Mart sonu. 1 Nisan itibariyle hem koca bir Nisan'ım hem koca bir Mayıs'ım benim. Tekrar yapmak, anlaşılmamış, oturmamış konular üzerine çalışmak, bol bol soru taramak, branş denemesi, genel deneme çözmek ve orada takıldığım, zorlandığım soru tiplerine geri dönüp onun üzerine tekrar tekrar çalışmaya vakit ayırdığım bir süreç olsun. Ha oldu ki bir eskaza, aksilik. 2 hafta, 3 hafta çalışma verdiğim kısım 3 haftaya, 4 haftaya sarkmıştır. Bu ihmalleri olmaması için birazcık daha öne çekeceğim. Mart iyidir. Ona göre kendini sıkıştır. Tabii ki bu arada dinlenmeyi unutma. Ama baktın ki yolunda gitme, senin planlayamadığın, senin kontrolünde olmayan bazı problemler oldu. O zaman zaten süreci ben çok önde götürdüğüm için benim için sıkıntı olmayacak. O sıkışıklığa girmek istemiyorsan lütfen bu dediklerimi dikkate al. Soruların varsa konuşalım. Sonraki videoda görüşürüz.